Bütün gün aradım Ali Rıza seni. Telefonun kapalıydı.
Dediğim gibi işlerim vardı, hallettim Halide. Bir şey mi oldu?
Öğrendim işlerini. Herkese tek başına saldırmışsın.
Ne yapsaydım, susup otursa mıydım Halide?
Aklına bile gelmiyorum değil mi? Sevgilim ne yapar? Nasıl yaşar? Ali Rıza kolay mı öyle beni bırakıp ölüme gitmek? Sen ne yapıyorsun?
Ben susuyorum Halide. Sabrediyorum. Sırf senin için ve ailem için o kadar çok şey yuttum ki. Sabır taşı olsa çatlardı.
Bu mu yani? Bundan sonra böyle mi diyorsun?
Buna mecburum, anlamıyorsun. Şu an bir geri adım atsam başımızı ezerler.
Ben bu lafı o kadar çok duydum ki babamdan. Kendimi bildim bileli söyler. Çünkü hep her zaman başımızı ezmek için bekleyen birileri mutlaka vardır.
Ne demek istiyorsun yani? Böyle devam ederse ben yokum mu diyorsun? Ha?
Ali Rıza senin anlamadığın bu. Ben zaten yokum.
Ne demek yoksun ya?
Yokum işte. Ben basbayağı yokum.
Halide beni suçluyorsun da başımıza gelen olayları görmüyor musun? Üzerimize kurşunlar yağıyor. Bizim hayatımız bu, dünyamız bu.
Ali Rıza ben bu dünyanın içine doğdum. Buna rağmen buna alışamıyorken sen bunu ne çabuk kabullendin.
Ne, ne demek istiyorsun ya? Söyle, ikimiz de kurtulalım.
Boş ver ya.
Söyle söyle. Bir lafı söyledin, sonunu getir. Ayrıca ne kabullenmesi? Sen ne biliyorsun da ne konuşuyorsun Halide?
Ne demek ben ne biliyorum?
Sen benim içimde ne ateşler yanıyor biliyor musun Halide? Heh? Sen benim Taksim'e bindiğinde ben kendi halinde ekmeğimin peşinde bir adamdım. Ve imkanım olsa zamanı geriye alabilsem inan o gece evimden hiç çıkmazdım. Evet seni göremezdim, belki tanıyamazdım ama kardeşim sağ salim yanımda olurdu. Ve benim tek derdim onun düğününü yapacak parayı denkleştirmek olurdu.
Bir kez zamanı geri almaya başlarsak hepimiz için böyle bir an vardır Ali Rıza. Ama ben bu son yaşadıklarımızdan sonra zamanı ileri alıp bu şekilde devam edersek neler yaşayacağımızı gördüm.
Yani ne demek istiyorsun? Ayrılmak mı istiyorsun benden?
Benim bütün söylediklerimden anladığın gerçekten bu mu?
Neyse söyle Halide. Bir de babam meselesi var. Duyduğundan beri bir uzaksın zaten benden. Hem kendi ağzınla söyledin. Eğer doğruysa ben bu şekilde yapamam dedin.
Ali Rıza bana diyorsun ama asıl sen anlamıyorsun. Ben niye yokum Ali Rıza? Ben niye yokum? Madem biz bu dünyadan çıkamıyoruz o zaman beni niye kendinden uzak tutuyorsun?
Ne yapayım Halide? Alışmak istemediğim bir dünyaya seni zorla alıştırmaya mı çalışayım?
Ben alışmam. Sen de alışma. Tamam biliyorum önümüz karanlık, yolumuz daha uzun. Ama sonunda bir ışık, bir umut yoksa, bütün bunlardan uzakta huzurlu, sakin, mutlu bir hayat kuramayacaksak ya da en azından bunu hayal bile edemeyeceksek bütün bunların ne anlamı var?
Tamam.
Ne tamam?
Tamam. Bundan sonra yanımda olacaksın. En yakınımda olacaksın. Ne yapacaksam ilk sen bileceksin. Herkesten önce ilk sen bileceksin. Tamam?
Tamam. O zaman anlat, sırada ne var, ne planlıyorsun?